Eski ismi Mizar.
Mızar.
Sonra Tepeli Mizar oldu. Sonra şimdi de Yatır Tepe oldu.
Senin atcağızın neyi?
He?
Adın ne senin?
Ahmet Baran.
Ee, yaş kaç?
Do, ay, yetmiş şimdi.
yetmiş.
Evet.
Şimdi bu evde genelde e, bu evleri şu anda kullanıyoruz mu?
Bu eve eskiden kullanıldı, şimdi kullanmıyoruz.
Sen çocukluğunda bu evlerde mi yaşadın?
Yaşadım ben çocuklar.
Bu evlerde.
Bu evlerde yaşadım.
Bu evleri nasıl yapıyordunuz?
Bu evlere eskiden çamur yapıyorlardı, saman karıştırırlardı. O saman ile kelpiş yapıyorlardı. Kelpişleri de yaptıktan sonra yine saman ile çamur yapıyorlardı, yaptırırlardı.
Peki eskiden mi daha böyle sağlıklıydın, şimdi mi sağlıklısın? Bu evler mi iyiydi, indiki evler mi iyiydi?
Şimdi e, bu evler eskiden sağ, sağlıklıydı.
Hı.
Şimdi hastalık, şimdi bu pirketlerde hastalık vardır.
Hı.
Anladın mı? Hastalık olduktan sonra demek ki eski daha iyiydi. yüz yaşından bir akrabamız vardı.
Hı.
Bir evimiz hala vardır. Onu gösterdim. Dedim nasıldı bu ev? Dedi bu ev ben görmedim kim yaptı. Hala da duruyor.
Buğday ekersin işte on kile, kalkar üç kile. Öyle durumdasınız.
Ya üç kilo da gelmiyor.
Bu da gelmiyor.
O da gelmiyor bile. Yağmur abi şimdi bu yağmur yağdı.
Onu siz,
Şimdiye kadar yağmur yağmamış. Şimdi bugün yağmur yağdı.
siz neye biçiyorsunuz böyle?
İşte boş boştan di asfir erken. Asfir ektikte asfir de kurudu.
Hı.
Buraya kadar geldi, hab yok. Ha, toprak yağdığı için hab yok.
Burada birçok insanlar biz yatalım devlet bize baksın, kömür versin, yemek ekmek versin, hunu versin, bu versin diye bir görüş var. Bir görüşte biz arkadaş çalışalım, devlet iş versin, biz çalışalım, alın terimizle kazanalım, yiyelim var.
Ya,
Alın teriyle kazanıp yemek mi istiyorsunuz yoksa biz yatalım devlet versin demek.
ya yani çalışmak, ben sana yemin içerim, ben kendim yetmiş yaşındayım.
Hı.
Ben gittim ağaların kölesi, köle olarak yaptım, pamuk ektim. Anladın, o pamuktan kendi besliyordum. Sonra pamuğu da sivrisinek girdi. Olmadı. Olmadığı için mesela beş ton elime geçti. beş ton eğer o zaman her iki hafta sattım. Ne yapar? Beslemiyor. Biz on dokuz tane gidelim. O zaman
Peki, peki buraya e, pamuk pamuk yaparken devlet pamuk işleme fabrikaları kursa mı, çiftçi fabrikaları kursa mı daha iyiydi ya da ziraat mühendisleri gönderse, tedavi ettirse mi daha iyiydi?
ya şimdi favr yok babam, kömür değil.
Yoksa kömürlaş gönderse mi daha iyi?
Şimdi su geliyor da anladım. İki sene, üç sene. Eğer şimdi su gelse anladım. Ben kendi ağaçları, meyve ağaçları eksem yine kendim besleyebilirim.
Şöyle bazen o çıktığında Suriye sınırı gözüküyor mu orada Suriye?
Görünüyor o dağ Suriye'nin dağı.
Kaç taraf Suriye mi?
Ha Suriye'dir. O dağ en Suriye dağı.
Yörük, Yörük mü, Türkmen mi?
Türkmeniz.
He?
Türkmeniz. Biz aslen Türkmeniz.
Türkmensin.
Evet. Kafkasya'da gelmişiz. Avası devleti buradayken Avas'ın devletinin arasına girdik.
He.
Biz de Müslümandık. Onlar da Müslüman olduğu için onların arasına girdik.
İşte su olmadıktan sonra güçlendiler. Her birisi bir yere gittiler.
Burada Türkmen kültürünü, Kafkasya'dan, atanızdan, ötenizden gelen e, yemeği, giyimi, kuşamı, dili, gelenek, görene yaşatmaya çalışıyorsunuz mu?
Aynı böyleydi. Aynı böyleymiş. Yalnız e, o sıradan biz ekmeğe ekmek demiyorduk. Biz nan diyoruz.
Hı.
Hala biz nan diyoruz.
Senin çocuklarına, torunlarına e, Türkmen olduğunu e, söylüyor mu?
Ha. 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 Söylüyorum vallahi, devamlı söylüyorum.
Türkmen olduğunu söylüyor.
Tabii tabii söylüyorum.
Şimdi birçok insan evladına, çoruna, çocuğuna Türkmen olduğunu, Yörük olduğunu söylemeye. Çocuk da ne bilsin, etraf sağa sola bir bakıyor, başka şey sanıyor kendini.
Ya bırak kardeşim, şimdi askeriye anladın mı? Bizim dosyamız vardı. Dosya görseydin ağlardın Allah vekil. Hepsi fotoğraflı vardı.
Hı.
Ee, babam dedi ben Türkmenim, Halk Partisi'nin kırk üç senesinden Ankara'ya gittik. Halk Partisi'nden kaydık, geldik. Yok diye kabul etmiyor. Siz e, P K K'lısınız.
Evet.
Anladın mı? Eğer babama tokat atarken benim pasaportum içinde olduğum içinde hepsi yandırdı. Kalktı gitti.
Ya sen Türkmen olduğun halde, Türkmenim dediğin, dediğin halde millet yanlış anlıyor.
Ben Türkmen. Ben Türkmenim kardeşim.
O kadar.
Evet.
Değerli izleyiciler, şimdi bu Urfa taraflarına veya da Güneydoğu'ya geldiğiniz zaman sadece belli televizyon izlerseniz buraya Kürt diye veriyorlar. Oysa bakın kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Burada Türkmenler de yaşıyor. Zaten birçok da kendini Kürt sanıyor değil mi? Bazı Türkmenler de kendini Kürt sanıyor.
Ya ben, ben şimdi Kürtçe konuşuyorum. Hatta Almanca yine az buçuk ekmek içme oraya gittim. Arapça yine biliyorum. Yani az buçuk ekmek kendi aç kalmıyorum. Anladın mı?
Şimdi sen e, Arapça biliyor diye Arap mı olman lazım?
Ya ama ben yok, ben Türkmenim.
Almanca bile Alman mı lazım? Değerli izleyiciler, biz öyle gittiğimiz yerler gök şavkına gitmiyoruz. Ee, hani derler ya, deveci yıldızı vardır, göçe yol gösterir. Duk kuşu öter, göçün başladığı tarihte böyle bir şeyleri de biliriz. Ancak araştıran, yazan, çizen insanları böyle bilimsel belgelerle, tarihi vesikalarla ya da bilen insanlarla yola çıkarız. Onunla dolu bilgiler ediniriz. Eğer siz de bu bilgileri öğrenmek istiyorsunuz, arşivlere girin, tarih kitaplara yazın, bakın edin, bilene sorun. Öyle gök şavkına hareket etmeyin.
Ahmet amcam biraz önce anlattıklarının hepsi doğru. Burası Eba Müslim Horasani'nin memleketi. Eba Müslim Horasani, Abbasi Devleti'nin kurucularından bir Türkmen yiğididir. Kendisinin kabri buradadır, Suruç'tadır. Bu etraftaki köylerin hepsi Beydilli boylarına mensuptur. Amcamın dediği gibi bugün Aydın Yörükleri dediklerimiz aslında buradan gitmedir. Türkmenler önce Filistin'e gelmişlerdir. Filistin'den sonra buralara yerleşmişlerdir. Suriye'nin eski ismi Arap-ı Etrap'tır. Yani Araplaşmış Türk anlamına gelir. Burada rastladığınız insanlar hangi dili konuşursa konuşsunlar muhakkak surette Türkmen asıllıdır. Ama bilir ama bilmez. Fakat Ahmet amcam canlı bir tarih. Benim sözlerimin aynısını söyledi. Siz de şahit oldunuz.
Bu Suruç etrafında hangi boylar var? Daha alt boylarda say ki.
Evet, burada Beydilli boyunun özellikle Firuz Bey'in bin altı yüz yıllarında İran'dan seksen bin çadırla, ki bugün dört yüz bin nüfus yapar, geldiği yıllarda Zaman içerisinde buradaki devletin politikasıyla dağılmışlar. Hama'ya, Humus'a sürülmüşler. Can havliyle Bozok'tan öteye, Yozgat'tan öteye kaçmışlar. Aydın tarafına sığınmışlar. Tekrar buralara gelmişler. Ve bu dağılma sonucunda bazı bazı ayrılmalar sonucunda İlbeyli, Bozbeyli, Hanbeyli gibi, Canbeyli gibi boylar ayrılmışlar. Bunlar ayrı ayrı müstakil birer aşiret haline gelmişler. O aşiretlerin de alt boyları olmuş. Zaman içerisinde insanlar kendilerini ana daldan ayırmışlar. Kendilerini ayrı bir aşiret zannetmişler. Ama bugün araştırdıkça, bugün burada bulunduğumuz yerle Karacadağ'ın arası tam iki yüz kilometre. Ama iki yüz kilometre mesafede iki tane amcaoğlu yan yana. Hasan Bey, Hasan Bey, Ahmet amcamın ve Cundi amcamın amcasının oğludur. Öz amca çocuklarıdır. Ama yüz yıl yakın bir zamandır aralarında bağ yok. Şimdi biz bu bağı tesis ediyoruz. Karacadağ Diyarbakır'a otuz kilometre mesafede, burası Suriye'ye sekiz kilometre mesafede. Ama özbeöz amca çocuklarıdır bunlar.
İnsanlar babasına dedesine köyün eski adı, sülalenin eski adını sorsalar, eski adlarından yola çıkarak e, soyunun sopunu nasıl öğrenecekler?
Öğrenebilirler. İşte Urfa'da devletin arşivleri var. Türk ocaklarında vergi kayıtları var, tahrir kayıtları var. Kendi aşiretinin adını bilen bir insanın yüz sene geriye doğru gittiğinde çok net bir şekilde Türkmen olduğunu öğrenebilir. Zaten Kurtuluş Harbi sırasında Türkmen aşiretlerinin yüzde doksanı Türkçe konuşarak muharebe yapmışlardır. Maalesef esas buradaki dil unutkanlığı bin dokuz yüz yirmi beşten sonra başlamıştır. Atatürk'ün Selanik'ten getirdiği Türkmenler, Kafkasya'dan göçen insanlar bile bugün Türkçe konuşmayı bilmemektedirler. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığı zamanında bu diller değişmiş ihmal sonucunda. Ama çok bariz aşiret isimleri devam ediyor. Bizdeki usul olan dedenin toruna isim verilmesi sayesinde beş altı göbek geriye gidildiğinde aslını neslini bulmak çok kolaydır.
Köyünüzün eski adlarını soruşturuverin. Sülalenizin adlarını soruşturuverin. Deden, deden, dedenizin adlarını sorun. Ananın, nenenizin, nenenizin adlarını sorun. Bundan sonra bize de inanmazsanız arşiv kayıtlarına gidin bakın. Orada zaten ak mı, kara mı, kel mi, kör mü belli olacak.